Bugün yolculuğumuzun son günü, son durağımız Almanya'dayız. Almanya'nın Trier şehri. Arkamda görmüş olduğunuz kalede şehrin giriş kalesi. İmparatorluk şehirlerinin üç kemeri oluyormuş. Burası üç karakol niteliğinde olduğu için de iki kemerli bir giriş kapısı var. Şehir Romalıların en uç şehri. Bundan sonrasını vahşi doğa olarak tabir ediyorlar. Tabi yukarılara filan zamanla devam ediliyor. Trier
Ailesinin parası var. Ama ailesinin eğitimini reddettiği için, ailesinin yolundan yürümeyi reddettiği için kendisine ailesinden bir kuruş para verilmemiş. Tabii bu çevrede büyüdüğü için bir Fransız asilzadesiyle tanışıp evlenme olanağı da bulmuş.
Hemen hemen çıkıyorum.
Ama bu Fransız asilzadesi de evliliğinden dolayı ailesinden yardım göremiyor. Dolayısıyla zengin ailelerin çocukları olmalarına rağmen
Çok çok güzel bir tematik parktayız. Taşların arasında harika bir yeşillik ve köşelerde yine Roma heykelleri. Böyle. Şimdi buradan çıkıp küçük havuzlu, süs havuzlu bir bahçeye giriyoruz. Yine Roma heykelleri. Roma kenti dedik Trier'e zaten. Şimdi de o harika bir yapı. Roma mimarisinden olağanüstü. Tarihi Roma eserlerinden Konstantin Bazilikası. Biraz önce de öğrendik. İkinci yüzyıldan, pardon dördüncü yüzyıldan galiba Roma'nın tamamının hükümdarı olan Konstantin, Roma İmparatorluğu'nun kurucusu. Ayasofya'yı da yapan adam hepsi. Burası da Trier'de. Karşısında da Trier'in ara sokaklarında birazcık kaybolacağız. Her yerde yaptığımız gibi. Trier Manastırı. Gerçekten çok büyük bir manastır. Ve karşıya kadar uzanıyor. Karşıda da daha da şöyle hep İsa. Oo, çok süslü. Çok süslü. Ve de heykelcikler var. Şöyle kıyıda köşede görünen yine dikkat çekici yerler. Bunların tavanları boş. Ama heykelcik Roma. İşte Roma farkı bu. Tavanda da heykeller. Çok acayip.
Trier Pazar Meydanı. Şöyle arkaya doğru geniş sokaklardan, dar sokaklardan bağlanıyor. Pazar meydanı olduğu için kafeteryalar var. Yine şu mimari evlerin çatılarındaki küçük küçük heykelcikler. Şu kırmızı Kolmar'da herhalde bunlar daha fazla vardı. Yine Fransız. Ha, burası gene Kuzey Avrupa mimarisi ve şöyle heykel, çeşmeler gösterişli. Aşağı doğru da çekebildiğim kadarını çekiyorum. Çok şık, çok kibar. Canlı müzik var arkada. Hoş bir Avrupa pazarı.